Sevgili arkadaşlar, üçüncü videomuza hoş geldiniz. Bugün kafa hareketleri ve portre üzerine çalışacağız. Basit teknikler üzerinden göstermeye çalışacağım. Hemen başlayalım o zaman. Arkadaşlar, yine geldim buraya. Şimdi basit daireler üzerinden e, portreyi ya da kafa hareketini nasıl yapabilirim? Bu arada çizerken dik oturuyoruz sağlığımız için. Şimdi çok basit dört beş tane olsun hadi. beş tane şeklimi çizdim. Şimdi bizim portrede kullandığımız artı dediğimiz bir e, sistem var. Bir dikey çizgim var. Bir de yatay çizgim var. Bunu çizdim. Bunu çizdiğim anda iki çizginin birleşme yerlerine ben karikatür çizdiğim için yalnız, normalde desen ya da gerçekçi bir çizim yaparken bu böyle değil tabii ki. Onun daha ayrıntılı bir tekniği var. Ama ben bu iki çizginin birleşme yerine gözlerimi koyuyorum. E, İki gözün altından burnu çiziyorum. Sonra ağzımı çiziyorum. Sonra o yatay çizgimin ortasına kulaklarımı çiziyorum. Basit bir şekilde yüze böyle oturtuyorum. Bir de buna saç ekleyelim. Şimdi şöyle düşünün, bu figürümün kafatası. Hani bizim kafatasımızı düşünün. Saç biraz kabarık bir yapıdır. Tam böyle e, hani çok üç numara değilse eğer, eğer üç numara bir tipse böyle yapabilirim. Ama biraz daha kabarıktır saç. Hani biraz daha o çizmiş olduğum şeyin üstünden kabarık bir şekilde belirtebilirim. Bunu da arada anlatmış oldum. Şimdi ben bu figürüm burada düz bakıyordu, bana doğru bakıyordu. Ben bunun farklı bir yöne bakmasını isteyeceğim. Acaba nasıl olacak? Şu ok, okun yönüne baksın istiyorum. Tamam. Şimdi burada önemli olan ne? Ee, bu artı çizgimi ona göre ben şekillendireceğim. E, hatta biraz daha mesela burada düz çizdim, biraz daha e, üç boyuta yakın çizeceğim diyeyim. Ne yapıyorum? Biraz yay şeklinde eğiyorum bunu. Çünkü bu tarafa bakacak. Bu dikey çizdiğim çizgi kafamın yönü, dönüş yönünü belirliyor. Nereye dönecekse, sağa mı sola mı?
E, yatay çizdiğim çizgide yüzün aşağı ve yukarı hareketini belirliyor. Biraz yukarıya bakacağı için tabi burada ne yapabilirdim? Kafanın şeklini de ona göre değiştirebilirdim. Şimdi ben düz duran kafanın e, ifadeleriyle uğraşmaktayım. Yatay çizgimi çizdim. Yine gözlerimi çiziyorum. Burnumu çiziyorum ve ağzımı. Her çizdiğim tip de niyeyse sırıtıyor arkadaş. Gördüğünüz gibi basit bir şekilde şu artımı kullanarak hangi yöne bakacağını belirttim. Şimdi bir de şuraya baksın. Bu oka bize göre sağ tarafa doğru baksın. Ne yapıyorum? Dikey çizgimi bu sefer sağa doğru çiziyorum. Yani bu kadar basit arkadaşlar. Gerçekten bu kadar basit yani. Gözlerimi çizdim. Burnumu ekledim. Ağzımı. Bu da iyice bari sırıtsın şöyle. Dişler çıkmış filan. Hadi buna da bir saç ekleyelim. Nasıl bir saç olsun? Şöyle bir saç olsun. Şöyle kabarık çiziyorum. Çünkü belli bir kütlesi var saçın. O yüzden kabarık çizdim. Çok son derece basit. Şimdi aşağıya doğru baksın istiyorum. Yine dikey çizgimi okun yönüne doğru, yani bakmasını istediğim yöne doğru. Ne yapıyorum? Çiziyorum. Yatayımı da biraz aşağıya çizdim. Gördüğünüz gibi ben hiçbir şey yapmıyorum arkadaşlar. Artıyı çizdiğim anda ortasına gözleri oturtuyorum aşağıya. Burnumu böyle bir şey oldu bu da. Bu da bir kadın olsun. Aşağıya baksın direkt. O nasıl olacak? Tam şöyle aşağıya baksın. Bu sefer dikey çizgimi, yatayımı da aşağıya doğru çekiyorum. Gözler baktı, ağız. Bu sefer ne oluyor arkadaşlar? Kafanın üstünde daha geniş bir alan çıkıyor. Çünkü kafam ona göre hareket ediyor gördüğünüz gibi. Kaldırınca gıdığı daha çok görüyoruz. İndirince kafanın üstünü daha çok görüyoruz. Mantığımız belli. Yani saçımın üstünü biraz daha fazla gördüm. Yani şu alan daralmış oluyor.
Yine kulağımı da koydum mu bu kadar basit. beş tane temel kafa hareketi çizdik. Yani mantık olarak bu. Hani kullandığım o artıyı istediğim yöne, hangi yöne çevireceksem ona göre çiziyorum ve işi bitiriyorum. Tamam. Bu tamamdır. Arkasına çizeyim mi? Şimdi bir de biraz da portre üzerinden direkt gidelim. Daha böyle büyükçe çizerek portre nasıl oluyor? Biraz büyük bir yumurtamsı çiziyorum. Önce ortadan bir ayırıyorum. Bu yalnız gösterdiğim teknikler karikatürle ilgili. Yani normal desen ya da gerçekçi çizimlerde bunun biraz daha farklısı oluyor. Hani, e, ölçüleri falan biraz daha farklı. Öyle çizdim. İkiye böldüm. Artımı çizdim. Buraya gözümü yerleştirdim. Biraz mesela gözleri hafif eğdim. Şöyle buraya bir şey çizgisi. Şimdi bir de bunu bir çinileyim. Bir güzel görelim bir şey olarak. Bitmiş halini. Bu da şaşkın bir arkadaşımız olsun. Kaşlarımı gözün üzerine koydum. Şuradan bir burun çıkarıyorum. Mesela ağız, ağızla istediğim gibi oynayabilirim. Şuraya biraz dudak çizeyim. Şu çizdiğim yatay çizginin tam ortasına kulağımı yerleştiriyorum. Tekrarlamak istiyorum. Bu teknik karikatür için geçerlidir. Lütfen dikkatli olunuz. Biraz kulağıma ayrıntı veriyorum. Şöyle bir de bir saç ekleyeyim buna. Değişik yeni model bir şey olsun. Yeni model tiplerden yeni geldi. Hoppa. Evet. Şuraya da boynumu çizeyim. Gerisini yapmayacağım çünkü portre üzerine çalışıyorum. Hemen bunu bir çinileyim bakalım neye benzemiş. Kalın kalemimle, basit şu kalemimizle. Çinilerken bazı ayrıntıları ekleyebilirim. Mesela kulak memesi gibi.
Dijital çizimler de yapılıyor bu arada tabletlerle. Normal kullanılan tabletlerde de kalemleri var. Onlarda da yapılıyor. Ama kağıt ve kalemin yerini alır mı? Alabilir tabii. Niye almasın ama bu da ayrı bir güzellik. Mesela bunu öğrendiğiniz zaman her türlü dijital ortamda şu Adem elmasını da koyalım. Küçük taramalar atıyorum. Hafif hafif gölgelemeler falan. Gözünün altına da hafif atayım. Bak gördüğünüz gibi bununla çok bastırmazsam şey olabiliyor yani. İnce çizgi elde edebiliyorum. Böyle basitçe ortaya çıktı. Şimdi yuvarlak suratlı bir arkadaşımız oldu bu. Biraz da işi değiştireceğim. Attım kağıdımı. Biraz daha böyle karikatürize bir tip çizelim değil mi? Şimdi birkaç e, geometrik şekli aynı anda kullanacağım. Ve de şöyle bir şey. Mesela bir fasulyemsi bir şey çizdim şu an. Değiştiriyorum. Kafama göre şeyler çıkarıyorum. Geometrik şekiller çıkarıyorum. Sonra şuradan bir saçı olsun ama gördüğünüz gibi hep böyle bir geometrik biçim. Tamam mı? Bu geometrik biçimlerle işimi hallediyorum. Artımı da böyle çizdim. Çok güzel. Mesela bu da sinirli olsun. Mimikleri de mimikler içinde ayrı bir video çekeceğim. Mesela bunun burnu biraz böyle büyük olsun. Şöyle biraz pis pis gülsün bu arkadaşımız. Çenesi önde, hırslı bir arkadaş galiba. Değil mi? Öyle bir yapısı var. Evet, kabaca, çok kabaca attım çizgilerimi. Yumuşak, kağıdı okşuyorum. Bakalım ne çizmişiz. Mesela benim bir devamlı çizdiğim bir tipim var. Hiç öyle bir şey çizeceğim aklıma gelmez yani. Düzenli bir tip çizeceğim aklıma gelmez ama bu atölyeler esnasında kolay göstermek için öyle bir tip uydurdum. Yani kendiliğinden çıktı aslında. Ve o tipimle mesela benim bir sergim de oldu atölyemizde. Kişisel bir sergi. Mesela onu daha böyle kalabalık halde kullanıyorum.
Böylesi bir tip de olabilir. Ben mesela şimdi bir de kendi tipimi çizeyim. Şunun arkasına çizsem olmaz. Hadi o kadar cimrileşmeyelim bari. Şimdi benim de şöyle bir tipim var arkadaşlar. Ben önce gözümü çiziyorum. İki gözü çizdim. Ben mesela alın, alını yok ettim. Alını hiç kullanmıyorum. Direkt buradan bir saç çıkarıyorum. Tabi bu biraz ölçüsüz gidiyorum ama şu an bir öyle bir örnek olsun diye siz böyle yapmayın ilk aşamada. Ben bu tipi çok çizdiğim için bir de böyle bir, mesela benim öğrencilerim buna P kafa adını taktı. Benim de hoşuma gitti aslında. Mesela boynu da çizmiyorum. Direkt kolu indiriyorum. Direkt eller şöyle mesela basit, tamamen basit bir şekilde. Bu mesela izleyicinin de çok hoşuna giden bir tip oldu. Sabırlı oluyoruz. Sabırlı bir şekilde, disiplinli bir şekilde. Ama burada disiplini şey anlamayın, böyle sıkıcı bir şey gibi değil. Eğlenmeye çalışın. Ee, eğlenirken e, öğrenmeye çalışın. Bizim çünkü bu atölyede yaptığımız şeyler de öyle. Arayanlara da öyle diyorum. Ben, biz diyorum burada eğlenerek öğreniyoruz. Hani mesela ben çocuklara ya da yetişkinlerle çalıştığımızda çok aşırı böyle teknik göstermem. Nerede gösteririm tekniği? Kişiye göre, kişinin tarzına göre, onlarla biraz daha özel ilgilenerek grupta olsa o şeyleri onlara, teknikleri çaktırmadan gösteriyoruz. Benim de böyle bir tipim var. Evet. Bugün de ne yaptık? Kafanın hareketlerini, portrede nelere dikkat etmeliyim, bunları gördük. Bir hafif de karakter tasarımı üzerine de bir çalışmış olduk. Dilerim faydalı olmuştur. Sayfamıza abone olmayı unutmuyoruz. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Sosyal medyada neler oluyormuş ya?